Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa Arsal. Video çekmeye yeni başlıyorum. Bugün sizlerle arabalarımı, yani Lego arabalarımı göreceğiz. İşte ilk arabamız polis arabası. Böyle gösterebilirim. Çok az parçalı, çok az zamanda yaptım bir araba. Bunlar da barajları gördüğünüz gibi. Ve sonra bir arabam var, yarış arabası. Gördüğünüz gibi şöyle dönüyor. Ve son olarak da yarış arabamızın süpersonik olabilmesi için pervanesi. Ve görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.